Babatorik.
Premier Lig'de pazar günü İngiltere Premier Ligi'nin iki köklü ekibi Liverpool ve Arsenal kozlarını Liverpool'un sahası olan Anfield Road'da paylaşacaklar. Liverpool baktığınızda ligde 7. sırada, Arsenal ise Chelsea ve Manchester United'ın ardından ligde 3. sırada. Bu takımları kovalamaya devam ediyor. Hafta içinde iki takım Şampiyonlar Ligi'nde maçlar oynadı. Arsenal takımı Yunanistan deplasmanında Olympiakos'a 1-0 mağlup oldu ama hani açıkçası çok da fazla hani kazanmaya gitmemiş bir görüntü çizdiler. Çünkü Arsenal sakatlıklardan da kaynaklı birçok oyuncusunu da zaten Yunanistan'a götürmedi. İkinci hatta üçüncü kadrosuyla mücadele etti Yunanistan deplasmanında. Liverpool ise kendi sahasında Fiorentina'ya 2-1 mağlup oldu açıkçası. Ben en azından kendi açımdan Liverpool'un bu karşılaşmayı kazanıp taraftarıyla barışacağı düşüncesindeydim ama Fiorentina'ya yine 2-1 mağlup olmaktan kurtulamadılar. Burada maçta Torres'in, Liverpool cephesinde Fernando Torres'in oynayacağı düşünülüyor. Fiorentina'ya karşı da maçın son 20 dakikasında forma giydi. Hafif sakatlığı vardı. Arsenal'e baktığınızda birçok eksiği var. İşte defansta Song, işte Merida, Joru, Bendtner, Van Persie, Clichy gibi futbolculardan Arsenal takımı bu maçta yararlanamayacak. Arsenal takımı için tabii şu açıdan önemli bir karşılaşma. Arsenal takımı bu sene Premier Lig'de oynadığı birçok karşılaşmada işte Manchester United'a karşı, Chelsea'ye karşı, işte son Carling Cup'ta Manchester City'ye karşı mağlup oldu açıkçası. Silik de bir futbol sergiledi. Büyük maçları hani kazanamadı Arsenal takımı. Bu açıdan hani Liverpool deplasmanı Arsenal için bu açıdan önemli. Liverpool için ise artık hatta Rafael Benitez'in bile koltuğunun sallandığı gözüküyor. Bu Arsenal karşılaşmasının kazanılmaması durumunda belki Liverpool'da bir takım şeyler değişebilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden elenmeleri, şu an Premier Lig'de çok da fazla hani şampiyonluk hedefinden uzak olmaları, ligde 7. sıradalar şu anda. Şampiyonlar Ligi için mücadele edecek Liverpool belki kalan haftalarda. Ben bu karşılaşmada açıkçası gollü bir karşılaşma bekliyorum. Çünkü iki takımın da çok fazla kaybedecek bir şeyi yok. Liverpool kazanmak için oynayacak. Arsenal de zaten hani Arsene Wenger çok fazla savunmayla puan almaya çalışan bir takım görüntüsünde oynatmıyor Arsenal takımını. İki takım da hücuma dönük oynayacaktır. Ben karşılaşmanın karşılıklı goller şeklinde geçeceği düşüncesindeyim. Ama Liverpool kendi sahasında, yani ne de olsa Liverpool'dur. Taraftarı biliyorsunuz, çok etkili bir taraftar grubu var Liverpool'un. Ben Arsenal karşısında yine bir adım önde olduğunu düşünüyorum Liverpool takımının ve bu karşılaşmayı Kazanabileceği düşüncesindeyim ama benim ilk önerim bu maçın daha gollü bir karşılaşma olacağı yönünde.
Babatorik.